Hoş geldiniz. Çok güzel bir kitap okuyorum. Bakın. Ay ben de kitaplara bayılırım. Aa gel o zaman Pembik beraber okuyalım. Tamam. Aa bir dakika bir dakika. Sen okuma biliyor musun ki Leli? Hı? Hayır yazı okumayı bilmiyorum ama. Bu kitapta zaten yazı yok ki Pembik. Ben resimlere bakıp ne anlatıldığını anlamaya çalışıyorum. Aa yazısız kitaplar da çok güzeldir. Resme bakıp istediğin şeyi düşleyebilirsin. Ben panik. Bu resimde böyle çizgiler var. Aa, o çizgiler dediğin şeyler sence ne Leli? Hım, ip olabilir mi? E olabilir tabii. Şu eğri duran kolyeye de benziyor. <laughs> ne güzel bir benzetme yaptın Leli. Evet, bunların hepsi olabilir. Bence de üzerinde tren giden bir ay olabilir bu çizgiler. Ha? Hiç aklıma gelmemişti tabii ya. Tren rayına da çok benziyor. Ama bu düz. Bu eğri Leli harikasın. Bu çizgiler düz, bu çizgiler eğri. Ay of. Ha? Ne kadar yoruldum anlatamam. Aa, Ay. nereden geliyorsun Liko? Tarladan biraz sebze topladım. Oo! artık sebzeleri seviyor galiba. O sevmem mi ben Big? Artık bütün sebzelerden yiyorum biliyor musunuz? Çok sevindim Liko. Bakayım göstersene neler topladın. İşte bakın bu bir. Siz bu sebzenin ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız adını söyler misiniz? Evet harikasınız bu bir kabak. Ama eğri bir kabak. <laughs> Nasıl eğri? Eğri ne demek Leli? Başka bir kabak daha göster bize Liko. İşte bak. Bu kabak dümdüz. Bu kabak da eğri. Aa, anladım galiba. Bakın bakalım öğrenmiş miyim? Bu biber düz. Bu biber eğri. Bildin mi? Ha, harikasın Liko. Evet canım. Kesinlikle bildin. Aa, yaşasın. Ha, di? aklıma. Sen Liko'ya eğri düz şarkımızı söylersen <laughs> Liko bu öğrendiklerini hiç unutmaz. Evet ben Bik. Hadi hem söyleyip hem de dans edelim. Tamam. Hadi arkadaşlar. Herkes ayağa. Eğri düz şarkımızı ve dansımızı hep beraber yapalım. Hadi. Mavi kalem. Klabuz bize sesleniyor. Pembik. Ama çok uzaktan geliyor sesi. Aa bir şey mi oldu acaba? Bilmem ki. Hadi gidip bakalım. Hadi atlayın. Hadi düt düt. Bizi klabuzun sesinin geldiği yöne doğru götür. Buradayım Lili. Ses şu taraftan geliyor düt düt. Geliyoruz klabuz. Pembik Lili. Hmm. Burada bir eğri, bir düz yol var. Bak Liko. Aa evet. Bu yol düz. Bu yol eğri. Gördünüz mü arkadaşlar? Peki biz hangisinden gideceğimizi nereden bileceğiz? Lili, Liko, dümdüz gelin. Buradayım. Kılavuz düz yoldan gitmemiz gerektiğini söylüyor. Buradan hangisi düz yoldu? Siz gösterir misiniz? <laughs> evet. Bu düz yol. Harikasınız. Hadi gidelim. Hadi. Ay ne oldu? Ben de. Ay yine mi? Şimdi hangi yoldan gideceğiz Liko? Farklı olandan gelin Leli. Farklı olandan. Farklı olan mı? Evet bu yollardan biri diğerinden farklı ama hangisi acaba? Arkadaşlar siz de bakar mısınız? Bu yollardan hangisi farklı? Evet tabii ya. Bence de bu iki yol düz. Ama bu yol eğri. Eğri olan yol Diğer ikisinden farklı. Hadi o zaman eğri yoldan devam Gelin artık lütfen. Geliyoruz kılavuz. Merak etme. Ay hadi. Ay çatlayacağım Ne oldu acaba? Ben de ben de ama az kaldı bence. Kılavuz bizi duyabiliyor musun? Duyamıyor galiba. Bize ihtiyacı var. Kılavuz neredesin? Ses ver bize. Seni duydum Lili. Bu taraftayım. Bu tarafta. Ay. Bu sefer bir, iki, üç, dört. Dört tane yol var. Ama bu yolların hepsi düz. Aa evet. Hepsi dümdüz bu yolların. Hmm, nereden gideceğimizi nasıl bulacağız o zaman? Yolun başındaki ağaçlara bakın. Eğri ağacın olduğu yoldan gelin. Aa eğri ağaç mı? Siz burada eğri ağacının olduğu yolu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Evet bence de. Bakın bu ağaç düz. Bu ağaç da düz. Bu da düz. Ama bu ağaç eğri. O zaman biz bu yoldan gideceğiz demek ki. Tamam hadi atlayın. Hadi de, çabuk ol biraz. Kılavuzu bir an önce bulalım. Geliyoruz. Bizi duyuyor musun? Duyuyorum pembik. Ama biraz canım yanıyor. Hadi gelin artık. Ay, canım acıyor dedi Liko. Düt düt. Çabuk lütfen çabuk. Kılavuz zor durumda anlaşılan. Ay köprü var. Evet bu köprülerden birinden geçip gitmemiz gerekiyor ama hangisinden? Eğri olan köprüden geçmelisiniz pembik. Hadi ne olur gerçekten çok canım yanıyor. Tamam bu bu zaman gidiyoruz. He? Aa, şimdi ne yapacağız? Düt, düt bu köprüden geçemez ki. Evet geçemez. O zaman biz de düt burada bırakıp yürüyerek geçeriz. İşte bu harika bir fikir hadi. Önce sen geç Riko. Tamam geçiyorum. Ayı. Dikkatli ol Niko. Aa, oh, tabii sen üstü için. Hiç böyle sorun olmuyor değil mi ben <laughs> evet canım. Oh. Ay. Ah. Ay. Çok teşekkür ederim ben bir Hadi ben geçtim Elisa sen de. Hadi Melik oh. ben sana yardım edeceğim hadi. Ay bilemedim şimdi. Hadi artık çok zor durumdayım lütfen gelin. Hadi Elisa bunu yapabilirsin. Tamam gelin. Eli. Yavaş yavaş geçme Lili. Yavaş geçince köprü sallanıyor. Hmm. Kılavuz uzak olabilir? Ben yavaş geçtim. Sen hızlı hızlı yürümeyi dene Lili. Hadi ben tutuyorum seni. Tamam geliyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bu bayrak direklerinden hangisi düz duruyor? Hangisi eğri duruyor sizce? Evet doğru. Bu bayrak direği eğri duruyor. Bu bayrak direği de eğri duruyor ama bu bayrak direği düz duruyor. Demek ki bu duvardan atlayacağız. Hadi atlayın. Hop. Hop. Buradayım merhaba. Aa kılavuz. Tepe taklak kalmışsın. Demek kurtaralım onu. 「ピしカ Merhaba Cücüğüm. Bezelye mi ayıklıyorsun sen? Evet Cücüğüm. Nereden geldi aklına? Somuncu Baba için <laughs> ayıklıyorum. Pazarı götürüp satacakmış bezelyeleri. Ama o kadar işi varmış ki yetiştiremezmiş. Ben de yardım etmek istedim. Aferin sana pisi, ne kadar güzel bir şey yapıyorsun. İhtiyacı olanlara yardım etmen çok güzel bir davranış. Teşekkür ederim Cucu, seninle konuşurken bitti bile. Harika. Şimdi hemen bunları Somuncu babaya götüreyim Cucu. Görüşürüz. Ah. İyi misin? Ayağın acıdı mı? Biraz ama bezelyeleri düşürmüş olmak beni daha çok üzdü. Üzülme canım, İsteyerek olmadı ki. Hem senin iyi olman daha önemli. <laughs> Ha, iyi misin? Nereden çıktı bu bilyeler? Bunlar bilye değil canım. Bezelye. Bezelye de nedir? Bezelye çok lezzetli bir sebzedir Pan. Kalbimizi, demarlarımızı korur. Kansızlığı önler. Karaciğerimize çok iyi bakar. Yani sar sar bitmez faydası. Hmm. Madem bu kadar faydalı, hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Bezelye, Hayatıma hoş geldin bezelye. <laughs> Şu dağılan bezelyeyle toplayalım. Sahi Sen bu kadar bezelyeyle ne yapıyordun? Tomucu babayı götürüyordum. Ayağım taşı takılınca hepsi döküldü. Ay canım. Dur sana yardım edeyim hemen. Bak, bak, Bezelye var burada. Hı, merhaba kara kara. Yemeğin kokusunu aldın yine. Evet. Hadi yiyelim. Dur. Hı -hı. Olmaz bizim değil. Somuncu babaya götürecek kisi. Verin de ben götüreyim. Sen Somuncu babaya götürene kadar bezelye kalmaz. <laughs> Çok kötüsünüz ama. Tamam tamam götür hadi. Pisi senden bir konuda yardım istemek için geldim. Tabii Paan. Ne oldu? Konu Pin. Ne olmuş Pine? Şey. Aslında ben kardeşimi üzecek bir şey yaptım. Ne yaptın falan? Neden üstün kardeşini? Kim bir haftalığına teyzemlere kalmaya gitti. Giderken de en sevdiği çiçeklerini bana bıraktı. Onlara iyi bakmamı istedi. Ben de söz verdim. Dur tamir edeyim. Sen çiçeklere iyi bakmadın. Sorma. Aslında baktım. Yani baktığımı sandım. Her gün suladım. Eee? Meğer o çiçekler üç günde bir sulanıyormuş. Bunlar çok suda kaldığı için boyunlarını büktüler. Bin geldiğinde solmuş çiçekleri görünce çok üzüldü. Ah babam keşke kardeşine sorsaydın. Bazı çiçekler çok sulanmak ister, bazıları az sulanmayı sever. Sen bir de çiçeklerle konuşmak gerekir. Onları sevdiğini gösterdiğinde... <laughs> çok sağlıklı ve mutlu olurlar. Tıpkı bizler gibi. Şimdi çiçekler için bir sözüm bulalım. Alıp onları sevsek tabii ki seveceğiz. Ama onların topraklarını güçlendirecek bir şey bulmalıyız. Hem ne olabilir ki? Somuncu babaya verdim bezelyeleri. Sana teşekkür etti Pisi. Bak bir de bunu gönderdi. Aa bu harika bir bitki çayı. Mis gibi de kokuyor. Çayı bir kenara bırak şu çiçek işini halledelim. Tamam Çiçeğin ilacı işte bunun içinde. Çay çiçekleri çok iyi gelir. Topraklarını yenileyip biraz bu çaydan verip onları çok seversek ben güzeller. Harika. Ben hemen evden çiçeği getiriyorum. <laughs> Tamam. O arada ben de çaydan biraz içeyim. Siz bitki uzmanları çalışırken ben de şurada şekerleme yapayım. Aklın fikrin yemekle kara kargaş. <laughs> Öyle uykusuna şekerleme deniyor pisi. Yiyecek bir şey değil ya. Yani. Aa, bilmiyordum. Senin de şekerlemen geldi bak. Kapat iki dakika gözlerini. aşk olsun Pan. Ne güzel şekerleme yapıyorduk şurada. Yine ödümüzü patlattın. Evet ya bak. Ay vallahi şekerleme falan yapmıyordunuz. baz gibi uyuyordunuz soru Zaten öyle zamansızca gözlerini kapatıp dinlenmeye şekerleme yapmak deniyormuş. Ben de yeni öğrendim. Aa öyle mi? Bu ne güzel bir çiçek böyle. Menekşe bu çiçeklerin ismi. İsmi de güzelmiş. <laughs> arka arka şekerlemeden derin uykuya geçmiş. Aa, <laughs> uyandıracağım hemen. Dur dur neden uyandırıyorsun? Bırak uyusun. Menekşeleri o kaba sesiyle ürkütecek. <laughs> Çiçekler sesten ürkmezler ki. Aa, ama sevince açıyorlar. Bu sesi duymazlar mı? İlahi pan, alemsin valla. Her canlı gibi çiçekler sevgiyi sadece hisseder. Nasıl sen benim sevgimi hissediyorsan onlar da hissediyor. Hmm, şimdi anladım. Hadi şimdi bakın zamanı. Tamamdır. Bize yumurta ve toprak lazım. Bu çiçekler de ağzının tadını biliyor. Yumurta falan. <laughs> Yumurtayı toprağa karıştırıp vereceğiz. Şimdi ıslak toprağın bir kısmını alıp onun yerine kuru toprak koyacağız. Sonra da yumurtayla karıştıracağız. Gidip toprak koyalım. Aa, <gülüyor> <gülüyor> i̇şte toprağımız var artık. Hadi yumurta. Aa evet. Aa, aa. Kara karga. Daha demin horu vuru horu uyuyordu. Ne çabuk biterdi burada. Tek menekşe seven pin değil canım. Hı. Vay beni şaşırttın. Ben menekşeleri çok severim. Hadi bu yumurtayı toprağa yedirelim. İşte çok sağlıklı bir toprağımız var şimdi. Hadi menekşeleri bu topraklarla tekrar dikelim saçlarına. <laughs> Hadi güzel çiçekler. Tatlı çiçekler. Siz çok seviyoruz. Hadi Pan sen de sev onları. Mavi menekşeler, güzel mor menekşeler. Elimizden geleni yaptık. Hadi artık iyileşin de biz de sevinelim. Yok yok. Bunlar daha fazla yumurta verelim diye böyle yapıyorlar bence. <gülüyor> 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 bakın, bakın işte, bakın. Ne demiştim? Oo, güzellerim. Sizi çok seviyorum ben. Hemen Pina haber vermeliyim. Hadi götürme menekşeleri kardeşine. Yardımınız için teşekkür ederim. Görüşürüz. Dikkat saksıyı kıracaksın. Pin çiçeklerimi iyileşti Pin. <laughs> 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 Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi. Enginara mı? Mantara mı? Bezelye mi? <laughs> evet doğru bezelye. Hadi siz de şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin. <laughs> düş yeri epe indir. En eğlenceli okul evine gelsin. Milli eğitim müfredatıyla uyumlu eğlence dolu şarkılar, klipler Düş Yeri Ep'te. Hemen indir.